Merhaba arkadaşlar. Şimdi birlikte bir deney yapacağız. Balon nasıl şişer? İhtiyacımız olan malzemeler 3 tane balon, sıcak su, soğuk su, bir tane şişe ve tabii ki bir büyüğümüz. Şimdi bunu bir tane balona yapıştırıyoruz. Bunun için bir büyükten yardım istiyoruz. Şimdi sıcak suyu tutuyoruz. Bunu da bir büyüğümüz yapmalı. İlk bunu bir sıcak suya batıralım. İlk bunu bir sıcak suya batıralım. Nasıl oldu anlatayım. Balonun içinde bir hava var. Hava sıcak balon şişiyor. Şimdi bir soğuk suya batıralım. Şimdi bir soğuk suya batıralım. Balon söndü değil mi? Şimdi buna başka bir balonla deneyelim. Bunun için bir büyüğümüz yardım istemeliyiz. Ben annemden yardım alarak yapıyorum. Şimdi sıra balonumuz. İlk sıcak suya batıralım. Bunun için biraz dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Şişti değil mi? Burası da biraz sıcak oldu. Şimdi de soğuk suya batıralım. Bakalım bu balonda da olacak mı? Bu balon da söndü değil. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün bu kadar. Abone olup videomuzu paylaşmayı ve sakın unutmayın. Görüşürüz.